AK Parti Çankırı sekizinci Olağan Kongresi geride kaldı. Sayın Koray Erdoğan yeniden il başkanı seçildi. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ee, neler düşünüyorsunuz? Coşkulu bir kalabalık vardı bugün.
Yaklaşık bir aydır kongrelerimizi gerçekleştiriyoruz. on iki ilçeyi dolu dolu böyle teşkilatlarımızın, halkımızın, vatandaşlarımızın, delegelerimizin yoğun katılımıyla gerçekleştirdik. Bugün de Allah'ın izniyle coşkulu bir şekilde delegelerimizin, teşkilatlarımızın, vatandaşlarımızın yoğun katılımıyla il kongremizi gerçekleştirdik. Haliyle bu kongrelerde biliyorsunuz yenilenmeler oluyor, tazelenmeler oluyor. Bir taraftan da geçmişten bu zamana kadar görev yapmış olan teşkilat mensuplarımızla kucaklaşıyoruz, vatandaşlarımızla kucaklaşıyoruz. İnşallah yeni dönem hayırlı olur. Geçmiş dönemde görev yapan arkadaşlarımızla güzel bir çalışma yürüttük. Şimdi yine ekipte çok bir değişiklik yok ama inşallah önümüzdeki süreçte de hem Çankırı'mız için hem ülkemiz için güzel hizmetlere imza atacağız inşallah. Güzel bir ekip oluşturduk. Durmak yok, yola devam diyelim.
Evet, e, buradaki konuşmalarda Sayın Akbaşoğlu bir müjde verdi.
Evet.
Ovacık Grup yolu ile ilgili. E, bunun detaylarını da sizden öğrenebilir miyiz?
Şimdi biz seçim döneminde, yerel seçimler döneminde bunun sözünü Bakan Bey Çankırı ziyaretinde vermişti. Ee, bunun süreci sürekli takip ettik. Biliyorsunuz bu yol Çorum'a kadar uzanan bir yol. Özel idare ağındaydı. Şimdi bunu karayolları ağına alınması ile ilgili bir resmi girişimde bulunmuştuk. Yazışmalar devam ediyordu. Nihayet sonunda resmi olarak karayolları ağına Ovacık Grup yolunu aldırdık. Grup Başkan Vekilimizin bahsettiği gibi inşallah önümüzdeki sezon orası karayolları ağında olacak ve bundan sonra bakımını, yapımını karayolları üstlenecek. Karayolları standartlarına göre daha konforlu, vatandaşlarımızın daha güzel seyahat edebileceği bir yol olacak inşallah. Çankırı'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Konu yoldan açılmışken Çankırıların en çok merak ettiği konulardan birisi de Eldivan Şabanözü Çubuk Ankara yolu. Orada çalışma var. E, gidip gelirken biz görüyoruz.
Evet.
Orası ne aşamada, ne zaman bitirilecek orası?
Şimdi orada e, dağın yarılması gerekiyordu. Orada bayağı bir harfiyat işi vardı. Biraz gecikme oldu ama orası da şu an yoğun bir şekilde çalışma devam ediyor. Ee, inşallah hem Şabanözü Çubuk yolunu hem çevre yolunu, orayı da soracağını biliyorum. Hem çevre yolunu inşallah önümüzdeki sezon vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Az sabredersek güzel hizmetlere kavuşacağız.
Evet, TOKİ'lerde devam ediyor bir taraftan. TOKİ'lerde ne aşamada şu an Çankırı?
Şimdi Pelitözü e, TOKİ yetmiş günde hemen hemen bitme noktasına geldi. Dodurga'da var, Ilgaz'da var, Kurşunlu'da var. Yine e, Yapraklı yolu üzerinde var, Tuzlu'da var. E, buralarda da TOKİ yapımına devam ediyor. İnşallah yeni rezerv alanlar açacağız. Niyetimiz de inşallah bu eski cezaevinin olduğu yere de bir toplu konutu getirip cezaevini de Pelitözü'nün o tarafa e, yapacağız. Zaten cezaeviyle alakalı e, sorular çok geliyordu. Orayla ilgili de bilgilendireyim.
Biz iki bin yirmi dört yılında bunu yatırım planına alacağımızı söylemiştik. Etüt proje olarak yatırım planına alındı. Yer tahsisi yapıldı. Ee, bunun kurum görüşleri şu an soruluyor. Yılbaşına kadar bu bitecek. İnşallah inşaat e, yatırımına da önümüzdeki ilk iki bin yirmi beş yılının çeyreğinde başlanmış olacak. Ee, Çankırı'mıza güzel bir cezaevi yeniden yapılmış olacak. E, tabii cezaevleri bir müjde değildir e, sonuçta ama ihtiyaçtır. Çankırı'nın da buna ihtiyacı var. İnşallah böyle iki bin yüz gibi bir kapasiteyle cezaevini Pelitözü TOKİ'nin, işte Pelitözü'nün olduğu yerdeki geri gönderme merkezinin oraya e, yer tahsisinde bulunduğumuz yere inşallah inşa edeceğiz.
Evet, bugün kongre ile birlikte yeni bir ekip oluşturdunuz.
Evet.
Neler planlıyorsunuz önümüzdeki dönemde?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. E, göreve geleli yaklaşık bir buçuk yıl oldu. E, bu bir buçuk yıllık zaman dilimi içerisinde hem seçim dönemini atlattık. Hemen arkasından e, yine kongre süreçlerimiz başladı. on iki ilçenin ana kademe teşkilatlarının kongrelerini gerçekleştirdik. Yine aynı şekilde kadın ve gençlik kollarımızın da kongreleri gerçekleştirildi. Şimdi il kongremizi de coşkulu bir şekilde gerçekleştirdik. Önümüzde il kadın ve il gençlik kollarının kongresi var. Onları da tamamladıktan sonra tam gaz çalışmaya devam edeceğiz. Ama bir taraftan bu kongre çalışmaları, kongreler devam ederken biz teşkilatla beraber sahada zaten gerek üye çalışması olsun, gerek yapacağımız kamu yatırımları anlamında da hem yapacağımız yatırımları takip ettik hem de teşkilatımıza, ailemize yeni bireyler kazandırmak için mücadele ettik. Ee, yaklaşık kırk günlük bir zaman diliminde altı bine yakın bir üye, yani AK Parti'ye ilk defa üye olan altı bin kişi var kırk günlük bir zaman diliminde ve şu anda da Türkiye'de birinci konumundayız. Ee, seksen bir ilin içerisinde en çok üyeyi yüzdelik anlamda, yani mevcut üye sayısını yüzdelik anlamda arttıran birinci il biziz. İnşallah Ocak ayının ilk haftasına kadar bu üye çalışmamız devam edecek. Ee, ben bu sayının daha da artacağını düşünüyorum. Teşkilatlarımıza da buradan çok teşekkür ediyorum bu yoğun üye çalışmasından dolayı. Biz de inşallah yarından itibaren hem sahada vatandaşımızın içerisinde olacağız, hem teşkilatlarımızla birlikte farklı programlar yapacağız. Kısa bir süre sonra teşkilatları kamp almayı düşünüyoruz. Allah nasip ederse inşallah Kurşunlu'da bir kamp gerçekleştireceğiz. E, tabii bu kamplar hem eğitim kampları hem de birlik beraberliği pekiştirecek bir şey olacak. E, onun haricinde il danışma meclislerimiz yeniden başlayacak. E, vatandaşımızın derdini dinleyeceğiz, onların dertleriyle dertleneceğiz. İnşallah güzel bir ekip oluşturduğumuzu düşünüyorum. Önümüzdeki süreç Yoğun, tempolu bir şekilde çalıştığımız, vatandaşlarımızla sürekli hemhal olduğumuz, onların derdini dinlediğimiz ve Çankırı'mıza güzel hizmetler kazandıracağımız, yarım kalan hizmetlerimizi tamamlayacağımız, yapmış olduğumuz, kazandırmış olduğumuz hizmetleri de açılışını gerçekleştireceğimiz bir süreç olacak. İşte havuz yeni bitti biliyorsunuz. Burası inşallah e, devri yapıldı. Vatandaşlarımızın kullanımına yılbaşından önce açılmış olacak, sunulmuş olacak. Yine ona keza işte Korgun Kurşun yolu biliyorsunuz, buranın İstanbul yoluna olan bağlantısı yapımı devam ediyor. İstanbul e, İstanbul'a gidecek hemşehrilerimiz Çankırı merkezden olsun, diğer ilçelerden olsun e, yaklaşık kırk bir kilometre daha daha az bir yol kat etmiş olacaklar ve daha konforlu bir yol kullanmış olacaklar. Kazaların da önüne geçmiş olacağız. Güzel bir hizmet. Tabii bu yolun yapılmasında Grup Başkan Vekilimizin çok büyük emeği var, desteği var, katkısı var. Ben ona da buradan teşekkür ediyorum. Kızlar Yolu Barajı bitti biliyorsunuz. Kızlar Yolu Barajı aslında Çankırı'nın en büyük projesi. Bugün yapmaya kalksak on dört milyar T L gibi bir rakama mal edilebilecek bir proje ve Çankırı'nın yüz yıllık su ihtiyacını karşılayabilecek bir güçte bir baraja sahip. sekiz kilometre uzunluğu olacak bir baraj. Buradan Çorum Kargı'ya kadar yüz elli bin dönümlük bir araziyi suyla buluşturmuş olacağız. Onun haricinde hem elektrik üretim mekanizması olacak üzerinde hem de kapalı kanal sistemiyle e, toprağı suyla buluşturmuş olacağız. Ben tarımla uğraşan bir kardeşinizim. Toprağın suyla buluşmasının ne kadar önemli olduğunu da iyi biliyorum. O bölgede istihdamı arttırmak için bu gerekliydi. Bence son yüz yılın en büyük yatırımlarından bir tanesi diyebiliriz orayla ilgili. İnşallah onun haricinde yine baraj yapılacak yerler var. Dikenli Barajı örnek vereyim. Ee, çevre yolunun yine hızlıca bitirilmesini e, düşünüyoruz. Bugün görmüşsünüzdür, canlı olarak arkadaşlar izletti. Bir çekim yapmışlardı. Çevre yolunun yerin maalesef Çankırı biliyorsunuz ki bir tuz tabakasının e, üzerinde oturuyor. Burada birkaç sefer yapılmasına rağmen e, çökmüştü. Buraya fore kazık sistemi uygulandı. Şimdi yolun alt zemini yapıldı. Asfalt atımına geçildi. İnşallah kısa bir süre içerisinde burayı da vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Geciktiğini biliyorum, farkındayım. Vatandaşlarımız da sabırsızlıkla burayı bekliyor. Ama yaparsa yine AK Parti yapar. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.